Çok sağ olun. Sizi sormalı.
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Güzel bir gece.
E aynen öyle. Ya arkadaşlarımıza geldik. Bu gece sizi böyle rahatsız etmesem kaçsak olur mu?
Tamam, biz de sizi rahatsız etmeyelim. Hemen yeni yılı soralım o zaman.
Ya, ya e, şu an bununla ilgili ne söylesem yalan olur ya. Yemek yedik, çıkıyoruz. Daha uygun bir vakitte konuşsam olur mu?
Olur. Diziyi de merak ediyorduk, soralım dedik ama.
Yo, diziyi söylemem. Dizinin keyfini kaçırmam.
Efendim Çukur'dan sonra burada yine Top on'dasınız. Neler hissediyorsunuz?
Valla çok iyi bir ekiple çalışıyoruz. Çok keyifliler. Çok iyi işlerini yapıyorlar. Ee, karşılığında görüyorlar diyeyim. Çok iyi yapıyorlar. İyi ki iyi çalışıyorlar. Ben de çalışıyorum onlarla beraber.
iki bin yirmi beş nasıl geçti sizin için? iki bin yirmi altıda neler yapmayı
Yemek.
Biz keyifli vakit geçiriyoruz ailecek. Kızımızla, ee, başka bir de maçayla.
<chuckles> Köpeklerimiz var, kızımız.
<laughs> Öyle mi? Köpeklerimiz var.
Mutluyuz, keyfimiz yerinde.
iki bin yirmi altıda çok güzel geçsin inşallah. Ee, ama şu an burada sorduğun için hiçbir şey söylemeyeceğim. Ne olur beni sal gideyim.
Efendim böyle jön, jön, tamam tamam efendim, jön bir kocanız var, neler hissediyorsunuz?
<laughs>
Nasıl bir şey söylemek istersiniz?
Ne bir kocanız varmış?
Jön,
Jön ya.
Yok.
jön oldu mu ben?
<laughs> Jön yok ya, bizden jön olmaz.
<chuckles> Jön mü? Bilmiyordum jön olduğunu.
Ay senin canını yerim.
Ay teşekkür ederim, çok sağ ol.
Bize verdin ya sen.
Efendim kıskanıyor musunuz eşinizi?
Kim?
Yengeyi soruyorum.
Öyle imkanı var mı öyle bir şey?
<chuckles> Yok, kıs yani kıskanmak demeyeyim ya.
Yok be.
Seviyoruz birbirimizi, çok güzel seviyoruz. O yüzden kıskançlık gibi bilmiyorum, var mı? Kıskanıyor muyum?
Siz kıskanıyor musunuz?
Her kıskançlığın tadı güzel olduğu sürece ee, kalbimizde yeri ayrıdır. O yüzden o kadar kıskançlık olur.
Mutluluğunuz daim olsun. Teşekkür ediyoruz.
Çok naziksin.
Buyurun efendim.
Teşekkürler, sağ ol.
Kendinize iyi bakın. Beyler.
Teşekkürler.
<laughs> Erkeğim, görüşürüz. Dikkat et kendine. Oy seni yerim ben. Aldın değil mi verdiğini?